Merhaba sevgili öğrencilerim. Dolaşım sisteminin ikinci kısmıyla devam edelim. Kanın yapısından bahsedelim. Ee, kan plazma adı verilen sıvı bir kısmı ve plazma içinde bulunan kan hücrelerinden oluşuyor. Bu kan hücreleri al yuvarlar yani eritrositler, ak yuvarlar, lökositler ve kan pulcukları, trombositler olmak üzere üç çeşidini biliyoruz. Ee, kan yaklaşık olarak yüzde kırk beş hücrelerden yüzde elli beş de plazmadan oluşan vücuttaki tek sıvı dokudur diyebiliriz. Şimdi plazma kanın sıvı kısmı dedik ve içinde çözülmüş proteinler bulunduğu için sarı renkte olur. Akıcı bir özelliğe sahiptir. Yaklaşık olarak yüzde doksanı su, yüzde yedisi protein. Ee, bu proteinler albümin, globulin ya da fibrinojen. Geri kalan kısmında ise hormon, antikor, vitamin, amino asit, karbonhidrat, yağ, üre, ürik asit, enzimler gibi organik maddeler var. Sodyum, klor, magnezyum, bikarbonat gibi iyonlardan da oluşuyor. Özellikle pıhtılaşma faktörleri yani fibrinojen e, uzaklaştırılırsa kan plazmasından serum adı olarak e, isimlendiriliyor. Şimdi al yuvarlardan bahsedelim. Plazmada en fazla bulunan kan hücreleri çekirdeksiz ve ortası çukur olan hücreler. E, fetüste üç beşinci aylar arasında karaciğer ve dalakta üretiliyor. beşinci aydan itibaren de ömür boyu kırmızı kemik iliğinde üretiliyor. E, memelilerde kan dolaşımına girmeden önce çekirdeklerini ve mitokondrilerini atıyorlar. Bu yüzden yeni, bölünemez, yenilenemez ve protein sentezi yapamazlar. Mitokondri organeli bulunmadığından A T P üretimi de yine laktik asit fermentasyonu ile gerçekleştirebilir. Ee, şimdi diğer bir kan hücresine geçelim. Ee, ak yuvarlar yani çekirdekli, renksiz, belirli bir şekle sahip değil. Ömürleri dört saat ile dört gün arasında değişebiliyor. Kemik iliği, lenf düğümleri ve diğer lenfoid organlarda yine üretilebiliyor. Amipsi hareket ile aktif hareket edebilirler. Mikroplara, bakterilere, tenyalara, kancalı kurtlar gibi zararlı canlılara karşı vücudu koruyorlar. Bunu antikor üreterek ya da fagositoz yaparak gerçekleştirebilir. Hastalık durumlarında kandaki sayısı artıyor. Ee, akyuvarlardan bazıları heparin ve histamin salgılayabiliyor. Heparin kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelleyen bir protein, histamin de kılcal damar geçirgenliğini arttırarak ödem oluşmasına neden olabiliyor. Aynı zamanda alerjik reaksiyonları başlan, başlatmada da önemli bir rol oynuyor diyebiliriz. Lenfositler bağışıklık sisteminin bir parçası aslında ve vücut savunmasında görev alıyor. Bunlar T ve B lenfositleri, bunlardan bağışıklık sisteminde ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Diğer bir kan hücremiz kan pulcukları. Bunlar gerçek hücre değil. Kemik iliğinin büyük hücrelerinden kopan parçacıklar, çekirdeksiz ve renksizdirler. Kan pıhtılaşmasını sağlıyorlar. Yaklaşık sekiz gün ömürleri var. Ömürlerini tamamladıklarında da karaciğer ve dalakta parçalanıyorlar.
Kanın görevlerine bakalım şimdi. E, taşıma görevi var. E, oksijeni taşıyor hücrelere, işte o hücrelerde oluşan karbondioksiti akciğerlere geri taşıyor. Besin madde, hormon, antikor, metabolizma, bun, metabolizma atıkları bunları da taşıyor. Düzenleme görevi var. E, vücut ısısını ve pH'ı ayarlayarak sabit tutabiliyor. E, plazmada bulunan albümin, globulin gibi büyük proteinler damar çeperlerinden dışarı çıkamaz ve bu da kanda sabit bir ozmotik basınç oluşturur. Bu basınç hücreler ile plazma arasındaki madde alışverişini etkiliyor. Ee, aynı zamanda hücre sıvısı ve doku sıvısının yoğunluğunu da düzenliyor. Savunma görevi var. Akyuvarlardan kaynaklı mikrop, alerjen, antijenlere karşı vücudu koruyor. Ya bunu antikor üreterek ya da fagositoz yaparak gerçekleştiriliyor. Ve son olarak koruma görevi var. Ee, bu da fibrinojenden kaynaklı. Kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlayan lifli bir protein bu. Kanamalar sırasında pıhtılaşarak kan kaybını engelliyor. Aynı zamanda yine damar içinde pıhtılaşmayı engelleyen heparin var. Ee, yani kan tüm bu görevleri yerine getirerek hücrelerin içinde bulunduğu ve yararlandığı iç ortamı sabit tutar. Yani bir nevi homeostasi yapar diyebiliriz. Şimdi gelelim kanın pıhtılaşma mekanizmasından. Ee, kan damarlarının kesilmesi ya da zedelenmesiyle pıhtılaşma olayı başlıyor. Yani kesilme ve zedelenme sonucunda e, damarlardaki bağ dokusu lifleri çok ince yapılar olduğundan kolayca parçalanıyor e, ve kan pulcukları ve hasar gören damar çeperlerinden tromboplastin dediğimiz bir madde salgılanıyor. Ve böylece tromboplastin enzimi yani protrombinaz enzimi oluşuyor. Bu enzim karaciğer tarafından salgılanan kan plazmasında bulunan protrombini trombine dönüştürüyor ve bu olay K vitamini, kalsiyum iyonları ve havadaki oksijenin etkisiyle gerçekleşiyor. Bunun pıhtılaşma mekanizmasını adım adım anlatacak olursak, ilk olarak damar zedelenen yerinden büzülür. İkinci olarak kan pulcukları zedelenen damardaki bağ dokunun kolajen liflerine yapışır ve trombosit tıkacı oluşturur. Eğer yaralanma küçükse kanama burada durur. Eğer ki kanama devam ediyorsa üçüncü aşama geçilir. Yani trombositler prototrombinaz enzimi salgılar ve bu enzim karaciğer tarafından inaktif olarak salgılanan kan plazmasında bulunan protrombini trombine dönüştürür. Ve bu olay K vitamini, kalsiyum ve oksijenin etkisiyle gerçekleşir demiştik. Dördüncü aşama trombin, aktifleşen trombin, karaciğerde üretilen ve kan plazmasında bulunan fibrinojeni aktif hale getirir ve fibrini oluşturur. Bu fibrin suda çözünmeyen ipliksi bir proteindir. Trombosit tıkacı ile bu fibrin birbirine yapışıp pıhtı dediğimiz yapıyı oluşturur.
Şimdi gelelim kan dolaşımına. Vücudumuzda iki çeşit kan dolaşımımız var. Birisi büyük kan dolaşımı, diğeri de küçük kan dolaşımı. Büyük kan dolaşımı kalp ile bütün vücut arasındaki dolaşım. Yani sol karıncıktan başlar, sağ kulakçıkta sona erer. Karıncıkların kasılmasıyla sol karıncıktaki temiz kan önce aorta pompalanır. Aort damarı sola doğru bir yay çizerek ikiye ayrılır. Bir damar baş ve kollara, diğer damar ise mide ve pankreas ve bağırsak gibi organlara yayılır. Bu damarlar kılcal damarlara dallanır ve burada oksijen dokulara, karbondioksit de dokulardan kana geçer. Kirlenen kan kılcallardan toplar damarlara iletilir ve vücudun alt kısmından toplanan kan alt ana toplar damara, üst kısmından toplanan kan ise üst ana toplar damara gelir. Kirli kan bu iki damarla kalbin sağ kulakçığına dökülür. Yani kısaca temiz kanın tüm dokulara gönderilip e, kirlenen kanın tekrar kalbe dönmesi büyük kan dolaşımı olayıdır diyoruz. Küçük kan dolaşımı ise kalp ile akciğer arasındaki dolaşım. Sağ karıncıktan başlıyor, sol kulakçıkta sona eriyor. Ee, büyük kan dolaşımından sağ kulakçığa kirli kan dönmüştü. Sağ karıncıktan akciğer atar damarına pompalanır. Akciğer atar damarı sağ ve sol akciğere ayrılıyor. Akciğerlere giren damarlar alveollerle çevrili ve burada kirli kandaki karbondioksit alveollere, alveollerdeki oksijen ise kana geçer. Temizlenen kan her akciğerden dört toplar damar ile sol kulakçığa döner ki buna da biz küçük kan, kan dolaşımı adını veriyoruz. Şimdi kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişinden bahsedelim. Bunu Starling hipoteziyle açıklıyoruz. Doku hücreleri kan arasında madde alışverişi tabii ki yalnızca kılcal damarlarda gerçekleşiyor ve bu alışveriş kanın protein ozmotik basıncı ile kan basıncı arasındaki fark sayesinde gerçekleşiyor. Kılcal damarların duvarındaki açıklıklardan bazı kan hücreleri ve bazı proteinler geçemez. Bunu biliyoruz zaten. Bunlar lenf sistemiyle tekrar kan dolaşımına katılıyor. Dokulara oksijen ve besin getiren atar damar kılcal damarlara ayrılıyor ve buradan hücrelere geçiyor. Kılcal damarların toplar damar ucunda ise kan basıncı daha düşük, yaklaşık on beş milimetre civa e, kadar e, ve hücrelerin kullanımı sonucu oluşan karbondioksit ve diğer atık maddeler toplar damar uçlarından kılcal damara geri girer. Kan basıncının etkisiyle damardan doku sıvısına geçen su ve maddeler doku sıvısından damara geçenden fazladır. Bu durumda kanın hacmi azalırken doku sıvısındaki su ve madde miktarı artar. Bunlar lenf damarlarına geçer ve lenf sistemiyle tekrar kan dolaşımına katılır. Yani kan ve doku sıvısı arasındaki madde alışverişinin olabilmesi için atar damar ucundaki, yani kılcal damarların atar damar ucundaki kan basıncının kanın sabit protein ozmotik basıncından büyük, Toplar damarlarda kana madde geçişi için de kılcal damarların toplar damar ucundaki basıncın kanın protein ozmotik basıncından düşük olması gerekir. Kalp damar hastalıklarından bahsedelim biraz. E, varis bacaklarda toplar damarın genişle, genişlemesiyle oluşuyor. Ya da toplar damarlardaki tek yönlü kapakçıların hasar görmesi sonucu oluşuyor. Damar tıkanıklığı damarlarda yağ birikmesi nedeniyle sertleşme ve tıkanıklık meydana gelir. Kangren, doku besleyen atar damarların tamamen tıkanması nedeniyle dokuların canlılığını kaybetmesidir. Anemi, kan miktarının ya da kandaki alyuvar sayısının normalin altına düşmesidir. Lösemi, kan kanseri yani akyuvar sayısının kontrolsüz bir şekilde artmasıdır. Hipertansiyon, büyük tansiyonun yüz kırk milimetre civa, küçük tansiyonun doksan milimetre civadan yüksek olması durumudur. Kalp krizi, e, kalp kasının bir bölgesinin o bölgeye yetersiz kan akışı sonucu kalıcı hasara uğramasıdır. Lenfoma yani lenf kanseri de lenf düğümlerinin anormal hücreleriyle şişmesidir. Evet, bugünkü podcast'imiz bu kadar. Sonra tekrar görüşürüz.